Aa! Aa! ben çok üşüdüm. Ben de titriyordum. Ben de. Anne, anne. Ne oldu oğlum? Çok üşüdün. Üşü üşü Aa yes. çok mu üşüdün? Hasta olacaksınız galiba. Hadi kalk da gelin bakalım. Hadi gelin çocuklar. Doktor hanım merhaba. Merhabalar hoş geldiniz. Şikayetiniz nedir? Oğlum Demir ve arkadaşı Kuzey hastalandı. Hemen size getirdi. Hemen bakalım. Ateş probleminiz var mı? Var sanırım. Ha? Şimdi kan sonuçlarına baktım. Esma sonuçlar çok kötü. Okuldan bir virüs kalkmışlar. Aynı okula mı gidiyorlar? Evet aynı okula gidiyorlar doktor hanım. Bu virüs gerçekten çok kötü gözüküyor. Ve benim şu anda yoğun bir şekilde antibiyotiğe başlamamız gerekiyor. Hemen reçetelerini yazayım. Ve bir de iğne vurmam gerekiyor. İğneden korkmuyorlardır diye düşünüyorum. Ne? İğne mi? Ne? Hayır. Hayır. Derin nefes alıyorsun demek. Aa. Derin bir nefes alıyorsun Kuzey. Ha? Sakin ol gidecek. Hanım çocuklarınız mikrop kapmış. Ha? Dolayısıyla sürekli hijyenik bir ortamda olmaları ve ellerini sürekli yıka yıkamaları gerekiyor. Eve geldiklerinde ilk iş ellerini yıkamak olsun. Hijyenik ortamlara sokmaya çok dikkat edeceğiz. Ha? Bir de maske takmayı lütfen unutmayın. Ezaneden giderken ikisine de bir maske rica edeceğim. Tamam, tamam doktor hanım çok teşekkür ederiz. Biz kontrole geliriz tekrardan. Çok geçmiş olsun. Çok teşekkürler.